Merhaba çocuklar. Şehir ve Çocuk kanalında yine birlikteyiz. Çocukça Ramazan programında yine dop dolu içeriklerle beraber ben Havva Irmak ve kızım
Zeynep Zühre Irmak.
yine birlikte çok güzel bir program sizi bekliyor. Mübarek günler içindeyiz. Ramazan-ı Şerif bize neşe ve sevinç getirdi. Bu ayda özellikle Müslümanların okuduğu ve çok kıymetli bir kitap var. Zeynep Zühre'cim, bu kitabın ne olduğunu bize söyler misin?
Tabii ki. Müminlerin hayat rehberi Kur'an-ı Kerim.
Peki çocuklar, bu aya özel Kur'an-ı Kerim'in bir okunuş şekli var. Bunun ne olduğunu biliyor musunuz? Zeynep'ciğim, biliyor musun?
Evet. Mukabele.
Peki mukabele ne demek?
Mukabele, iki kişinin karşı karşıya Kur'an-ı Kerim okuması demektir.
Peki ilk mukabeleyi kim okumuş olabilir sizce? Bunu biliyor musunuz?
İlk mukabele Peygamber Efendimizle Hazreti Cebrail tarafından karşılıklı okunmuştur.
Kur'an-ı Kerim bizlere rehberlik eder. İçinde öğütler ve çok kıymetli bilgiler vardır çocuklar. Bu ayda özellikle çocukların da oruç tuttuğunu biliyorum. Peki çocuklar için özel bir adı olduğunu biliyor muydunuz orucun? Zeynep Zühre, çocukların tuttuğu orucun ismi neydi?
Tekne orucu.
Tekne orucu. Ne güzel bir isim, öyle değil mi? Peki tekne orucunun ne olduğunu biliyor musunuz çocuklar? Osmanlı'da tekne orucu özellikle çocukların ve yaşlıların tuttuğu oruç olarak biliniyor. Adı nereden mi gelmiş? Osmanlı'da ekmekler büyük büyük fırınlarda pişerlermiş çocuklar. Bu fırınlara insanlar hamurlarını taşırken uzun tahtadan teknelere koyarlarmış. Hamurlar pişip ekmeğe dönüştüğünde evlere doğru yol almaya başladığında bütün bir koku mahalleye yayılırmış. Çocuklar ve yaşlılar o kokuya dayanamaz. Teknenin arkasından gizlice ekmek alırlarmış. O ekmeği ısırıp öğleyin oruçlarını açtıkları için bunun adı tekne orucu olmuş. Ve günümüze kadar gelmiş. Siz kıymetli çocuklar da yarım oruç tutuyorsunuz ve biz buna tekne orucu diyoruz. Çocuklar, özellikle Ramazan'a has bu ayda eda edilen bir ibadet daha var. Geceleri kılınan bu ibadetin adının ne olduğunu biliyor musunuz? Bu ibadetin adı manide gizli. Hadi bakalım Zeynep Zühre, bize manimizi söyle, cevabı bulalım.
Hoş geldin ey Ramazan. Kaynasın iftara kazan. Haramdan uzak dur.
Helalinden kazan. Okunsun daim Kur'an. Kılınsın teravih bu ay.
Hiç teravih namazı kıldınız mı çocuklar? Ya teravih kılmak için camiye gittiniz mi? Peki camiye giderken teravih namazında neler kullanıyoruz biz? Zeynep Zühreciğim, sen teravihe giderken neler taşıyorsun yanında?
Ben teravih çantamı Kur'an-ı Kerim'imi. Erkekler için takke, kızlar için başörtü. Ben başörtü koyuyorum. Koku, seccade, tesbih. Bunları koyuyorum.
Peki bunları taşımak için sanki bir çantaya ihtiyacımız var, öyle değil mi Zeynep Zühre?
Evet.
Teravih çantası yapmaya ne dersiniz? Hadi hep birlikte etkinlik köşemizde teravih çantası hazırlayalım ve böylece akşamları teravihe giderken elimizde kocaman güzel bir çantamız olsun. Hazır mısınız teravih çantası yapmaya? O zaman hadi gidelim. Çocuklar, şimdi teravih çantası zamanı. Teravih çantasında neler olduğunu merak ediyor musunuz? Zeynep Zühreciğim, bir teravih çantasının içinde neler var?
Tabii ki de koku, kızlar için başörtü, erkekler için takke, tesbih,
Ve camide biz ne kullanırız?
hmm,
Namaz kılarken. Evet, bildin.
seccade,
Seccade. Bu malzemelerin hepsini alacak büyüklükte bir çantaya ihtiyacımız var. Hemen malzemeleri sayalım. İlk önce istediğiniz dokuda ve renkte kumaşlar elde edebilirsiniz. Bizim iki alternatifimiz var. Böyle güzel bir kumaş ve bir de keçe. Başka neler lazım Zeynep Zühreciğim?
makaslar,
Evet. Bunları bir araya getirmek için silikon veya yapıştırıcılar. Başka?
kurdele,
Evet, renklendirmek için. Onun dışında çantanın üzerini süslemek için bazı şeylere ihtiyaç duyacaksınız. Mesela neler olabilir? Zeynep Zühre, neyle süsleyebiliriz?
hmm, aile süsleyebiliriz.
Evet, ay, hilal, sticker kullanabilirsiniz veya küçük şekiller kesebilirsiniz keçeden. Hazırsak, malzemeleri de saydıysak şimdi başlayabiliriz çocuklar.
Biz bu kumaşı kullanmayı tercih ettik ve Zeynep'le beraber pembeye karar verdik. Kumaşımızı özellikle içine Kur'an-ı Kerim gireceği için o boyutta kesmeyi uygun bulduk. Bunun iki katı büyüklüğünde olursa çocuklar çantanız her şeyi alabilir. Önceki kumaşı kestik. Kumaşı kestik ama kapatmadan önce kenarlarından süslemesini önce yapmak istiyoruz Zeynep Zühre ile beraber. Zeynep'ciğim, ben çantamın sapını yapmak için bu rengi düşünüyorum. Sence de uygun mudur bu?
Bence de uygundur.
Sen de bana süsleme için küçük keçelerden istediğin şekilleri keserek yardımcı olabilirsin. Çantamın boyutu ortalama bir boyutta olacak. Bir kitap boyutundan birazcık belki büyük. Sapını çok büyük tutmuyorum. Hemen omzuma asacağım için. Malzemelerden de keçe dışında böyle güzel stickerlar kullanabilirsiniz. Veya en son bittiğinde üzerini süslemek için boncuklar kullanabilirsiniz. Çantamın sapı için şu boyut uygundur. Öncelikle bunları bir araya getirip yapıştırmam gerekecek. Zeynep'in istediği şekilleri buraya çizdiğini görüyorum. Siz de istediğiniz şekilleri çizerek seccadenizi süsleyebilirsiniz. Evet çocuklar, kenarları dağılmasın erkenden diye, sağlam olsun diye önce bir incecik bir hattı silikonladık. İkiye katlarken dikkat edeceğiniz şey bizim sapımızın içeride kalması gerekiyor. Yapıştırdığınızda "Aa, neden bu yapışmamış?" diyebilirsiniz. O yüzden birlikte yapıştırıyorsunuz. Gördüğünüz üzere çantamızın sapını buraya yerleştirdik. Tabii ki sadece çanta bundan ibaret değil. Özellikle şu kısımları siz bundan biraz daha fazlaca kesip kenarına bant olarak geçirebilirsiniz. Şimdi çantanın üzerine süslemeye geldi sıra. Zeynep'ciğim neler kestin? Ver bakalım bize. Böyle dağınık bir şekilde yerleştirelim. Çiçeğimizin tam ortasına bu boncuklardan yapıştırabiliriz.
İsterseniz bunları süslemek için stickerlar da kullanabilirsiniz. Zeynep'ciğim, stickerlardan kullanalım mı?
Olur.
Hangi renk kullanmak istersin? Tamam, onu kullanalım. Evet, en son şöyle güzel bir kurdelayla süslemeyi bitirebilirsiniz. Bizim süslememiz bu kadar. Daha çok çeşitli boncuk, sim, sonra sticker ve ince keçeden malzemelerle renklendirebilirsiniz. Bu malzemeleri kullanarak böyle süsleme yapabilirsiniz. Birazcık süsleme yapalım. Üzerine mesela neye? Hilale, aya ve çiçeğe. Evet çocuklar, bizim çantamız hazır. Zeynep'ciğim, nasıl? Güzel oldu mu? Bence çok güzel oldu. Bunun içine neler koyuyoruz çocuklar? Teravihe gittiğiniz zaman lazım olacak hangi malzemeler varsa bunun içine yerleştirebilirsiniz. Seccadenizi koyabilirsiniz. Namaz takkenizi koyabilirsiniz. Başörtünüzü koyabilirsiniz. Eğer Kur'an-ı Kerim biliyorsanız belki Kur'an-ı Kerim'inizi yerleştirebilirsiniz. Veya bir dua kitabı koyabilirsiniz çocuklar buraya. Evet çocuklar, bizim çantamız böyle oldu. Sizinkini sabırsızlıkla bekliyoruz. Umarım bize ulaştırırsınız görsellerini. Zeynep'ciğim, çantamız nasıl oldu? Beğendin mi?
Çok güzel. Benim çok küçük eklemek istediğim bir uğur böceği var. Onu da eklesek olur mu?
Ekleyebiliriz. Tam ortası boş kalmıştı zaten. Şöyle kocaman ortaya. Evet, çantamız hazır. Artık akşamları teraviye giderken malzemelerinizi koyacağınız bir çantanız var çocuklar. Şehir ve Çocuk kanalında Çocukça Ramazan programı bugün de son buldu. Artık çocuklar bir teravih çantanız var. Çantanızda yaptığımıza göre kendinize iyi bakın. Ben Havva Irmak, kızım
Zeynep Zühre Irmak.
Bir dahaki programa kadar Allah'a emanet olun. Hayırlı iftarlar çocuklar.
Allah'ım senin rızan için oruç tuttum. Senin rızan için orucumu açıyorum. Sen orucumu kabul eyle. Amin.